Şimdi terörle mücadele diyeceğiz. Zira memleketimizin sınırları içinde ve dışında hız kesmeden terörle mücadele devam ediyor. Diyarbakır'da bombalı eylem hazırlığındaki PKK'lı terörist yakalandı. Teröristin Yunanistan'da 3 yıl bomba ve suikast eğitimi aldığı ortaya çıktı. Gerçekten önemli. Burak Dundar, şimdi sana dönüyoruz bu ayrıntılar için. Gerçekten 3 yıl Yunanistan'da böyle bir eğitim görüyor. Sonra Türkiye'ye geliyor. Neler aktaracaksın bu bombacıya, bu teröriste dair?
Evet Nilgün Balkaç, o önemli operasyonu Diyarbakır Emniyeti gerçekleştirdi. Aslında vatandaş ve emniyet işbirliğiyle gerçekleştirildi bu operasyon. Zira Bağlar ilçesinde geçtiğimiz günlerde vatandaşlar bir kişiden şüphelendiler ve anında emniyete haber verdiler. Diyarbakır Emniyeti de bu şüphelinin kim olduğunu adeta adım adım takip ederek tespit etti ve sonucunda da uzun süre yürütülen o çalışmalar sonucunda da şüphelinin kaldığı eve geçtiğimiz günlerde operasyon düzenlendi ve o şüpheli kıskıvrak yakalandı. Bu şüphelinin bölücü terör örgütü PKK adına faaliyet gösterdiği ve sansasyonel eylem gerçekleştirme peşinde olduğu tespit edildi ve bu teröristin Yunanistan'da yıllarca sabotaj eğitimi aldığı, patlayıcı eğitimi aldığı tespit edildi. Zira yapılan operasyonda o teröristin kıskıvrak yakalandığı evde de silah, mühimmat ve el yapımı patlayıcı düzenekleri ele geçirildi. Bu teröristin sansasyonel eylemler hazırlığında olduğu belirlendi. Ancak işte Diyarbakır Emniyeti'nin Bağlar'da oturan vatandaşların aslında o hassasiyetiyle Diyarbakır Emniyeti'ne bildirmesiyle ve ardından emniyetin yapmış olduğu titiz çalışmalarla bu şüpheli terör örgütü adına sabotajcısı olan, terör örgütünün sabotajcısı olan ve Yunanistan'da yıllarca sabotaj eğitimi alan bu terörist Diyarbakır Bağlar'da saklandığı o evde geçtiğimiz günlerde kıskıvrak yakalandı. Teröristin o sağ olarak yakalandığı evde silah, mühimmat ve el yapımı patlayıcı düzenekleri de ele geçirildi. İşte bu terörist o planladığı hain saldırıları gerçekleştiremeden Diyarbakır Emniyeti tarafından yakalanmış oldu. Tutuklanan teröristin, tabii ki o soruşturma derinleştirildi Nilgün Balkaç. Tutuklanan o teröristin de bağlantıları araştırılıyor. Yurt içinde nerelerde eylem hazırlığında olduğuna yönelik bilgilere ulaşılmaya çalışılıyor. Dediğimiz gibi geçtiğimiz günlerde terör örgütü adına yıllarca Yunanistan'da sabotaj eğitimi alan ve yurt içinde saldırı hazırlığında olan terörist Bağlar ilçesinde kıskıvrak yakalandı. Tutuklanan teröristin bağlantılarının soruşturulması da devam ediyor Nilgün.
Burak'ın da söylediği gibi bombacı yakalandı ama bundan sonra bağlantıların soruşturması büyük.